büyük bir fark var benimle senin aranda kocaman bir fark var kötüle benim aramda irice bir fark var iyile kötü arasında duran fark var seninle iyi arasında büyük bir fark var benimle senin aranda kocaman bir fark var kötüyle benim aramda irice bir fark var iyiyle kötü arasında duran Tohumlar cehennemindeyim Hiç kimse duymamış Sordum hiç kimse görmemiş mi Hiç kimse konuşmamış Korkular dolup taşınca Komşular da kalmamış Yalancı şahitler çoğalmış Ordular da saf almış Sanki herkes en altında Pozisyon sert penaltı altı Yer altından çıktım ben çoktan Fareydim çok yol aldım Korktum bazen ben de Herkes gibi umudum kalmadı Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır Gönlüm kavga etmek istemez Bıktım da zaten Şerimsizlerle uğraşıp Şaşırmış her laf anlatmak Beyinsizlerle sohbetler Gereksizlere öğütler Bakışlardan bellidir Kim ne ister Niyetse nedir Orada kimse yok mu hadi biraz ses ver Orada ben sıkıldım yaklaş bana el ver Eninde sonunda görüşeceğiz elbet Şimdilik benle bu kadar iyi bu mesafe bak, bak. Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irici bir fark var İyi kötü arasında duran fark var Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irici bir fark var İyi kötü arasında

Siz de kimsiniz lan? Aa, öyle sizli bizi konuşmaya ne gerek var şimdi canım? Ya hiç gerek yok. Değil mi? Hı? Birazdan çok samimi olacağız zaten. Mesela bana sen diyebilirsin. E ee, bana da tabii. Sen de kimsin kardeşim? Ne istiyorsun? Tanımadınız mı beni? Hayır tanımadık. Yüzüme iyi bakın. Baksana. Bu adam. Bak evet tanıdım. Eğer bugün benden çarptığınız cüzdanı... ...efendi gibi çıkarıp bana geri verirseniz... ...geldiğimiz gibi gideriz. Bir daha da yüzümü hatırlamazsınız. Bizde cüzdan müzdan yok kardeşim. Defolun gidin burada. Bir daha yüzünü ölene kadar unutmak istemiyoruz diyorsunuz yani. Allah Allah. Niyeymiş o? Ee, Birazdan size hayatınızın dayağını atacağım da ondan. Ve siz de size bu unutulmaz dayağı atan adamın yüzünü hayatınız boyunca unutmazsınız herhalde. Ulan ben de onu Ya bu Ayy, hey, it's so pretty. Shame you can anlamış Yalancı şahitler çoğalmış Ordular da saf almış Sanki herkesin altında Pozisyon sert penaltı Yer altından çıktı ben çoktan Fareydim çok yol aldım Korktum bazen Ne oluyor lan burada? Gibi umudum kalmadı Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır Gönül kavga etmek istemez Bıktım da zaten Kerimsizlerle uğraşıp Şaşırmış her laf anlatmak Beyinsizlerle sohbetler Gereksizlere öğütler Bakıştan da bellidir Kim ne ister Niyet nedir? Orada kimse yok mu? Hadi biraz ses ver Orada ben sıkıldım Yaklaş bana el ver Eninde sonunda görüşeceğim geçelsel belki şimdilik benle bu kadar <laughs> iyi bu mesafe <gülüyor> <gülüyor> Benden Allah. Al. Ne yapıyorsun sen? Kimsin sen? He? Kaç, lan, kaç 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 Koş abi Ali abi bu dayak ziyafetine iyi ki getirdi bizi ya. Valla bana çok iyi geldi. Stres attım ya. <gülüyor> <gülüyor> Yukarıda bakalım mı? <laughs> abi şimdi kim merdiven çıkacak? Burada huzurlu huzurlu dövmek varken. Ha? çağıralım onlar gelsin mi? He. Ee? Kimse yok mu? Alo. Bakın aşağıda çok güzel dayak var. Gelin buraya. Acaba bunları ayırtıp yeniden mi dönsek? Yazık be. Baksana ne güzel uyuyorlar. Çocuk bunlar daha çocuk. E bir öğün dayak yeter. Doğru. Gidiyoruz hadi. E gidelim hadi. Tamam yürü. Çok iyi geldi değil mi lan? Ne yaptın abi? Bilet sağlamda mı? Abi iyi ter attık ya. Allah senden razı olsun yani. Tamam mı? Ne oldu? Ne Gidelim. Hadi. Hadi. Hadi arasında park, park. iyi arasında büyük bir park, park. Benimle senin aranda kocaman bir park, park. benim aramda irice bir fark arasında duran park, park. <laughs>